Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bayi kuponu yaptık. Maçlar başlamadan önce paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar 5 maç seçtik. Hepsi handikap 0 olarak seçtik arkadaşlar. Bu maçların birkaç özelliği var. Seçmemizin nedenleri de var arkadaşlar. Hepsini size anlatacağım. Öncelikle 5 maçın hepsini arkadaşlar handikap 0 olarak oynadık. Dilerseniz sistem 3-4-5 ya da sistem 4-5 yapabilirsiniz arkadaşlar. Sistem 4-5 yaptığınızda 6 TL gibi bir tutar ödersiniz. Sistem 3-4-5 yaptığınızda arkadaşlar 16 TL olarak bir para ödersiniz. 4-5 yapmanız yeterli arkadaşlar. Misli 2 olarak da oynayabilirsiniz. 12 TL daha mantıklı bir çözüm olacaktır. Tek maç atmasında arkadaşlar biliyorsunuz kuponların oranları çarpılarak devam ediyor. 5 maçın 5'i tutması halinde de arkadaşlar toplam bedeli almış oluyorsunuz. Kuponun oranı arkadaşlar 350 oran. Hemen şuradan sistem 4-5 yapalım isterseniz. Misli 2 olarak. Toplamda arkadaşlar 1788 TL 51 kuruş veriyor kuponumuz. Hepsi gelmesi halinde. Bir maç atması halinde de arkadaşlar 4 maçı çarparsınız. Ekstra çarpı 2 yaparsınız. Oranı tutacak alacağınız parayı bulmuş olursunuz. Arkadaşlar öncelikle ben size maçları anlatmak istiyorum. Maçlar arkadaşlar oranlar değişmeden geceden yaptık. Geceden çıkarttık. Ve maçların arkadaşlar birçoğunun oranları değişti. Biz değişmeyen oranlarımızı, sabit olan oranlarımızı aldık. Her zaman takip ettiğimiz oranları aldık. Bu 5 maç arkadaşlar burada göreceksinizdir. Ben size bunun ekranda videonun ortasında arkadaşlar şu anda resim olarak da koyacağım bunu. Büyük ekranda görebilmeniz için. Bu 5 maçın arkadaşlar şöyle bir özelliği de var. Bir saniye. Evet arkadaşlar. Bu maçların şöyle bir özelliği var. Bu maçlar 5 maç arkadaşlar 5'i de 3.5 altı bitecek. Dilerseniz 3.5 altı olarak da tercih alabilirsiniz. Birkaçı da 2.5 altı bitecektir. Çok gollü bir maç olmayacaktır arkadaşlar. Maksimum analizlerde 2.5 üstünü çok nadir geçiyor. O yüzden 3.5 üstü olarak da garanti misli kuponda deneyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da nacizane tavsiyemdir.
Ve bu maçlar arkadaşlar maç sonu 0 bitmeyecek. Size buradan da bir şey söyleyebilirim. Kuponunuzda bu maçlar varsa ya da eklemek istediğiniz bu maç varsa arkadaşlar maç sonu 0 olarak aldıysanız da değiştirin. İlk yarıda 0 gelebilir ama arkadaşlar maç sonu 0 olarak bitmeyecektir. Buna da emin olabilirsiniz. Birkaç sistem deniyoruz arkadaşlar. Büyük ihtimalle bugün bittiğinde, bugün gece yarısı maçlar bittiğinde bu sistemden birkaç tanesi yerine oturacaktır. Birkaç gündür deniyoruz. Umarım beklediğimiz, umduğumuz gibi gider her şey. Yarın size bu sistemin nasıl olduğunu da paylaşabilirim. Deneyebilirim. Bu arada arkadaşlar handikaplar 5.25 ve 6.50 olan maçlara dikkat edin. Bu maçlarda oynamaktan kaçının arkadaşlar. Daha önce 5.25 ve 6.50 handikaplarını denemiştik biz. Daha önceden handikap, en yüksek handikap ev sahibindeyse veya deplasmandaysa 1'den 1 ve 2'den 2 bitiyordu. Yani handikap yüksek olan tarafa geliyordu maç. Bu aralar 1'den 0 olarak bitiyor ya da 2'den 0 olarak bitiyor. Yani kuponlarınızda varsa arkadaşlar bu maçlara dikkat etmenizi tavsiye ederim. Ama yine %80 olasılıkla arkadaşlar handikap olan, yüksek olan taraf ev sahibi kazanıyor. Handikap 1'i nadir geliyor yani. Yüksek oranla 6.50'den falan nadir geliyor ama handikap 0 olarak da kazanıyor yani. Tek farklı olarak. O maçlarda %50 olarak alt üst bitiyor arkadaşlar. Alt üst tercihine girmenizi tavsiye etmem. Dediğim gibi 5.25 ve handikap 6.50 oranlarda. Arkadaşlar bu maçları ben şimdi tekrar size videonun devamında görebilmeniz için büyük olarak koyacağım. Belki bazı arkadaşlarımız burada seçemeyebilir maçları. Maçlarımız arkadaşlar 19'da 18'e başlayacak pardon. 18, 19 ve 20'de 3 tane maçımız var arkadaşlar. Toplam 5 maç. Şimdiden bize bol şans. Yarın görüşmek üzere arkadaşlar.